Gönlümün enginlerinden gönlünüzün deryasına selam olsun. Sabah anne oğlunun odasına girdi ve onu uyandırdı. Hadi oğlum uyan artık, okula geç kalacaksın. Oğlu yarı açık gözlerle annesine baktı ve uykulu bir sesle "Fakat anne bugün okula gitmek istemiyorum" dedi. Anne oğlunun isteğine karşı çıktı. "Okula neden gitmek istemiyor musun bakayım?" dedi. İki ciddi neden söyle bana. Oğlu bir yandan esnerken bir yandan da annesini yanıtladı. Okuldaki tüm öğretmenler benden nefret ediyorlar. Bir. Tüm öğrenciler de benden nefret ediyorlar. İki. Bu iki ciddi nedenim yeter mi anne? Annesi oğlunun nedenlerini geçerli bulmadı. Bunlar okula gitmemen için neden olamaz dedi. Şimdi hemen kalk ve çabuk hazırlan. Bu kez oğul annesine, sen de bana okula kesinlikle gitmemi gerektirecek iki ciddi neden gösterebilir misin anne dedi. Sabrı tükenme noktasına gelen anne oğlunun üstündeki yorganı hızla çekti ve oğlunun istediği iki ciddi nedeni açıkladı. Birinci ciddi neden 52 yaşında koskoca adamsın. İkinci ciddi neden ise sen o okulun müdürüsün. <laughs> Dostça kalın.